Dünyanın en çok seyredilen ve en çok kazandıran bilgi ve kültür yarışması Kim Milyoner Olmak İster başlıyor. Sizi biraz tanıyalım.
Efendim adım Fevzi Going, egoluyum, özgüvenliyim. Bana yapılmasını istemediğim şakaları başkasına yapmayı özellikle çok severim. Bacaklarımı açıp oturmayı çok severim. Bunu da hayat anlayışıma yansıtırım. Paranın esiri olmaya bayılırım. Bugün de inşallah yarışmada dibine kadar gitmeyi istiyoruz.
Kuralları biliyorsunuz.
Vallahi arkadaşım atmıştı ama bugün bizde artık kural mural yok. Bugün bam bam bam.
Yarışma başlıyor efendim. Gitmek istediğinizde sizi durdurmak için daha karpuz kesecektik deniyorsa neredesinizdir? A. Misafirlikte, B. Psikiyatri kliniğinde, C. Bilgi yarışmasında, D. İş görüşmesinde.
Ha. Şimdi daha ilk sorudan zor geldi tabii. Gitmek istediğinizde sizi durdurmak. Karpuz. Neresidir? Şimdi ben B ile C arasında gidip geliyorum ama B mi desem acaba?
Son kararınız.
Ben joker hakkımı kullanayım, telefon joker hakkımı kullanayım.
Tabii jokerleri tanıyalım hemen.
Hangisini arasam acaba? Hangi şey? Kıvanç'ı arayayım ben ya. Kıvanç'ı arayayım. Hadi.
İyi akşamlar, ben Murat Yıldırım. Kim Milyoner Olmak İster programından arıyoruz efendim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Kıvanç. Kıvanç bak şimdi. Gitmek istediğinizde sizi durdurmak için karpuz kesecektik dendiğinde neredesinizdir? A. Misafirlikte, B. Psikiyatrik kliniğinde, C. Bilgi yarışmasında, D. İş görüşmesinde.
Neredesin oğlum? Söyle geleyim ciğerini alayım senin. Neredesin?
Abicim bu da hep aynı şeyi yapıyor ya. A. Misafirlikte, B. Psikiyatrik kliniğinde. Hadi süre bitiyor çabuk.
Neredesin lan? Söyle yerini, neredesin?
Kapat ya kapat. Tamam kapat. Bilemiyorsan bilemedim de ne artistlik yapıyorsun. Allah Allah.
Bekle lan, ecelin geliyor. Bek.
Görüyorsun değil mi bak işte bak. Yine mal gibi bıraktı beni. Ben A demek istiyorum efendim. Benim son kararım. <laughs> Sevindim.
Kimle beraber geldiniz?
Ee, eniştemle geldim. E, baldırımla geldim.
Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız?
Merhaba. Valla birinci soruyu balına bildi. Yani ikinci soruda kesin sıçar bu. Gözüne baka baka <laughs> döner eve. Salak ya.
Emin misin?
Evet eminim. Salak yani.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Sıradaki soru sesli bir soru da geliyor efendim. Önce dinliyoruz.
Nereye s**lar ya? Nereye s**lar? Açıkla söyleyelim.
Şıkları okusana. Ben mi okuyayım şıkları? Allah'ım. A uygun bir yere, B buldukları yere, C altına, D bilmiyorum. Ben yine Kıvanç'ı aramak istiyorum ya. Ha, Kıvanç. Şimdi nereye?
Oğlum hasta mısın sen?
Ya tamam kapat şunu ya. Kapat Allah'ını seversen. Bu ne? Bu nedir ya?
Söyle geleyim ciğerini alayım senin.
Efendim ben D demek istiyorum. E, bilmiyorum demek istiyorum yani.
Emin misin?
Eminim.
Son kararınız mı?
Son karar ne olacak? Dövecek misin?
Emin misiniz?
Eminim.
Emin misiniz?
Oğlum eminim dedim ya lan. Bakışacak mıyız böyle? Eminim.
Son kararınız mı?
Hadi kardeşim ya, Allah Allah, eminim diyoruz ya ya.
Buyurun. otuz bin liralık çek.
Tamam.
Son kararınız. Son.
Vallahi bilmiyorum ki son kararım mı? Ay, ay oynama bir. Ay, Allah seni de. Ay.
Evet efendim, bir bölümün daha sonuna geldik. Kim Milyoner Olmak İster burada sona eriyor. Hayat bir imtihandır. Umarım bu imtihandan çok başarılı olursunuz.